Zalim ağlayamadım. Yere batası dünyada yar bulamadım, can bulamadım, dost bulamadım. Senin olsun malın mülkün, kar bulamadım. Bülbül oldum zara düştüm, dal bulamadım. Senin olsun malın mülkün, kar bulamadım. Bülbül oldum zara düştüm, dal bulamadım. Yere batası dünyada yar bulamadım, can bulamadım, dost bulamadım. Senin olsun malın mülkün.
Dede.
Evet.
Dede. Şimdi bizim mesleğimizde şöyle bir şey var. Şarkı iyi olur. Mesela soliste yakışmaz. Ya da solist iyi okur, şarkı soliste yakışmaz. Ama bak bu şarkı baba kumaş iyi. Terzi iyi.
Terzi kumaş derken e, yeri gelmişken sevgili Kenan İlgen e, bizim çok iyi bir e, uyuşmamız oldu.
Evet. Evet, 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 evet. Kesinlikle.
E, sağ olsun abimin zaten duayen bir yönetmendir o da.
Aynen öyledir. Aynen öyledir.
E, emekleri çok bende. Buradan ellerinden öpüyorum.
Benim iki albümde de yönetmenliğini Kenan İlgen yapmıştı. Ben de demeyi çoktur.
Aynen.
Teşekkür ediyorum.
Üçümüzün ortak noktası yani bugün Kenan İlgen.
Aynen. Aranj, bu aranje işini bir görüşmemiz lazım onunla.
Peki. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Yani ama e, Cengiz Temel de tabii buradan e, o güzel yüreğinden öpüyorum onu.
Aynen.
Yani böyle bir söz var mı? Derdin ehli olmayandan derman istenir mi?
Ya o zalim o ya. O Cengiz Temel var ya.
Derdin ehli, ehli olmayan cahildir. Cahil adamı vurur vurur indirir aşağıya. Başka ne yapar? Doğru mu? Bak şimdi içimden ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Bütün bildiklerinizi unutun. yedi sekiz kiloluk benzinli ağaç motorlarını bir kenara atın. Benzinli ağaç motoruna yedi sekiz bin lira vermeyin. İşte muhteşem bir ürün. Hoffman Pro şarjlı el testeresi. İster budama yapın, ister odun kesin, ister inşaatta, ister marangozlukta kullanın. Benzin derdi yok, yakıt derdi yok, şarj et kullan. Üstelik Hoffman Pro şimdi bir uzun bir kısa olmak üzere iki palalı, iki zincirli, iki akülü. Hoffman Pro şarjlı el testeresi hafif, pratik ama marifetleri boyundan büyük. İster bağ bahçe budaması yapın, ister dal kesin, ister inşaat ve marangozluk işlerinizde kullanın. Hatta koskoca ağaçları devirip kışlık odunlarınızı hazırlayın. Bakın Hoffman Pro şarjlı el testeresi koskoca ağaçları deviriyor.
Ve şimdi Hoffman Pro'yu duvar ytong tuğlasında deniyoruz. İşte görüyorsunuz nasıl da kesiyor. Hoffman Pro şarjlı el testeremiz lazer kesim elmas zincire sahiptir. En sert dalları bile kolaylıkla keser. iki adet yirmi bir watt Lion bataryası sayesinde saatlerce kesim yapabilirsiniz. Bir bataryayla aralıksız altmış dakika kesim yapar. İki bataryayla tam yüz yirmi dakika hiç ara vermeden kesim yapabilirsiniz. Sağlam taşıma çantası sayesinde istediğiniz yere kolaylıkla götürebilirsiniz. Kurulum ve kullanma kılavuzu sayesinde kimseden yardım almadan dakikalar
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen Halk Plajları projesiyle turizm bölgelerimizdeki on beş plaj halkımızın hizmetinde. Tamamında girişlerin ücretsiz olduğu beş yıldızlı halk plajları, her ihtiyacı karşılayan geniş olanakları, uygun fiyatlı yeme içme mekanları, karavanlar için kamp alanları ve mavi bayraklı sahilleriyle yediden yetmişe tüm halkımıza konforlu bir tatil imkanı sunuyor. Halk plajlarımız geniş kapasiteleri ve tertemiz sahilleriyle ülkemizin eşsiz turizm noktalarında ve Bodrum'un incisi Türkbükü'nde sizi bekliyor. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Çok böyle e, şeker hastalığını görüyor musunuz hocam gelen kişilerde? Ya da tansiyon.
Genellikle e, orta yaşlarda daha çok e, evet şeker hastalıkları.
Hmm, şeker hastalığı.
Çünkü e, şeker hastalığının ve tansiyonun komplikasyonu olarak cinsel fonksiyon bozukluğu ortaya çıkıyor. E, ve bu hastalıkların, şeker ve tansiyon hastalıkların gençleştiğini biliyoruz. Maalesef şu an yirmi yaştaki kişi de şeker hastası olabiliyor, e, tansiyon hastası olabiliyor. E, ve bu da e, cinsel fonksiyon bozukluğu, bu şeker ve tansiyon hastalığının, e, kalp hastalıklarının bir komplikasyonu olduğu için daha erken başlamış oluyor.
Evet, çünkü çoğu dolaşımla ilgili hastalıklar, damarla ilgili.
Evet, dolaşım sistemi bozukluğunda damar yapısının bozulması, işte tıkanması, e, bunların hepsi cinsel fonksiyon bozukluğuna yol açabilirdir.
Hı hı. Peki cinsel fonksiyon bozuklukları başka hastalıklara sebep olur mu?
Cinsel fonksiyon bozukluğu aslında bir e, hastalığın e, bize bir habercisi de olabilir.
Habercisi. Hı.
Eğer cinsel fonksiyon bozukluğu yaşıyorsanız bunu bir düşünmek lazım. Acaba niye?
Dolaşım sistemi rahatsızlığımız mı var? E, varikosel mi var? E, şeker hastalığı mı vardır? Aslında böyle bir e, sorunlarla ilgili e, bir haberci olabiliyor. Çünkü bu bir e, işte komplikasyondur dedik ya. Komplikasyon da bir hastalıktan dolayı, mesela şeker hastalığından dolayı ortaya çıkan ikinci bir hastalık.
Hmm.
Ee, bu da cinsel fonksiyon bozukluğu. İşte şeker hastalığı, hani e, halk arasında bildiğimiz ne var? İşte göze vuruyor, böbreğe vuruyor, işte iyileşmeyen yaralar ortaya çıkabiliyor. Cinsel fonksiyon bozukluğu da böyle şeker hastalığından dolayı e, bir komplikasyon olarak ortaya çıkabiliyor. Şeker, tansiyon, e, dolaşım sistemi hastalıkları, kalp hastalığı, e, başka obezite hastalıkları, prostat hastalığı.